Yeni bir sayfa açmak istedim ama yapamadım yanımda sen olmayınca. Yaşadığımız günlerin hatırına buluşturdum kalemimi kağıdımla.
Ben kalemime anlattım hep derdimi. Ben anlattıkça o hep döktü içini. Bu kalemim kağıdıma tek teselli. Kalemim sustu an kalbim duruyor.
Sensiz tat vermiyor paşa sokakları. Her geçtiğim sokakta var hatırası. Kalbimin içine işlemiş acısı. Hafiften değişiyor kalp atışlarım.
Yine geçtim ben okulun arkasına. Dalmış gitmişim yıldızların hatırına. Yazarken birden sen geldin bak aklıma. Hayalin karşısında yaktım sigara.
Sensiz geçen gecelerimin adına yakıyorum inceden bir tek sigara. Yok oldun duman gibi sen rüzgarımla. Küllükler doldu gidişinin ardında.
Neyselerle keşkelerle geçti ömür.
Ellerin ellerimde geçsin bir ömür.
Rabbimden tek isteğim onunla bir ömür.
Onsuzken bu kalbim yerlerde sürünür. Onsuzken bu kalbim yerlerde sürünür. Sevip sevilmek ayrı bir güzel, aşkta karşılık görmek çok özel. Bunları hiç tatmadım, aşktan yana olmadım. Seviyorum deyip ona sarılamadım.
Besteler yazdım,
sana haykırdım. Hiçbir zaman senin sevginden ben sapmadım. Sözlerimde her zaman ben seni anlattım. Sevdiğim neredesin deyip
sigara yaktım.